Hayvan hakları denince aklınıza ne geliyor? Modern zamanlar mı? Peki ya bu konunun 1400 yıllık bir geçmişi varsa?
Evet, yanlış duymadınız. İslam bildiğimiz modern akımlardan çok daha önce hayvanları koruma altına almıştı. Ve bu öyle lafta kalan bir şey değil. Bu ilkeler gerçekten çok derin ve bağlayıcı.
Hatta öyle ki bir hayvana nasıl davrandığınızın sonucu sonsuzluğu etkileyebiliyor. Bakın şimdi iki zıt örnek vereceğim.
İşte ilk hikaye. Bir kadın bir kediyi ölüme terk ettiği için cehenneme gitmiş. Sonuçları ne kadar ağır görüyorsunuz.
Diğer tarafta ise bambaşka bir durum var. Bir adam sadece susamış bir köpeğe su verdiği için affedilmiş.
Üstelik bu adam günahlarıyla bilinen biriymiş. Yani tek bir merhamet eylemi her şeyi değiştirmiş.
Ama bu sadece iyi niyetten ibaret değil. İşin içinde çok net kurallar da var. Gelin bakalım. Mesela hayvanları spor veya eğlence için kullanmak kesinlikle yasak. Avlanmak mı? Sadece ihtiyaç için.
Hatta iş o kadar detaylı ki hayvan kesimi gibi anlar için bile özel kurallar konulmuş.
Ama çok net, bıçak keskin olacak, hayvan sakinleştirilecek, süreç hızlı ve acısız olmalı. Fakat bence en çarpıcı fikir hayvanlar için ahirette vaat edilen adalet. İşte bu çok farklı.
Hayvanlar da insanlar gibi bir ümmet, yani kendi hakları olan bir topluluk. Bu o dönem için devrim gibi bir şey.
Yani bir hayvana yapılan haksızlık ödenmesi gereken bir borç gibi. Adalet er ya da geç yerini bulacak. İşte bu bakış açısını tamamen değiştiriyor. Hayvan bir eşya değil, bir candır. Fark bu.
Yani onlara kullanılacak bir mal gözüyle değil, saygı duyulacak bir can olarak bakılıyor.
Peki bu 1400 yıllık derin bakış açısı bugün hayvanlara olan davranışlarımızı nasıl etkilemeli?